İleri gittim olmuyor, geri gittim, ileri gittim. Geri giderken böyle bir çığlık sesi geldi arkadan. Adam İstanbul çocuğu biliyor.
Çok güzel ha.
<laughs>
Ya yiyor yiyor bayılıyor.
Ve ben hayatımda bu kadar dolaylı bir göt korkusu görmedim yani.
Bu yemin ederim oldu ya. Yemin ederim ya.
Kendisinin bak her zaman ilk gözlük alışımda numaram değişmiş olduğu için yeni gözlüğü takıyorum ve ne kadar güzel diyorum dünya. Her şey böyle nesneler 3 boyutlu gibi.
Evet ben de.
Çok güzel her şey.
Evet. Siz bunu mu görüyordunuz ben ne bir şey görürken?
10 gün sonra geçiyor. Yani ona da alışıyor göz.
Tekrar mı bozuluyor? Hmm.
Muhtemelen eskisi kadar iyi gelmiyor mu? Numaran mı ilerliyor?
İşte insan çiğ süt emmiş.
Hocam yılların optiğisin değil mi? Kaç yıllık optiksin?
Çok yani ortaokuldan beri takıyorum gözlük.
Ortaokulda yani yıllarını vermişsin bu işe emek vermiş bir optiksin.
Peki senin artık gözlük takmana rağmen o bully kültürünü atamaman üstünden ve hala optik
Optik dükkanı sahibi mi demek bu? Hayır.
Evet aşkım.
demen <laughs> gözlük takmana.
Diyeceğim. Ben kendime optik diyorum şimdi. Vay optik ne haber diye sabah artık onu diyeceğim.
Ne?
Yeni taktım hocam. Bunun avantajlarını, dezavantajlarını senden öğreneceğim. Şu olarak. Yani görme falan tamam bir kalite geldi yaşamda. En azından görüyor, yakını görüyorum,
Evet.
Önemli bir kısım galiba.
uzağı görüyorum. Volkan abinin yakışıklılığını görüyorum, aşkımın.
İlk defa mı görüyoruz?
Bilmem ne. Bu kadar olduğunu bilmiyordum gibi. Fakat asıl öğrenmek istediğim şey hocam. Yani mesela konuşurken falan. Yalnız sümüklü böceklerdeki asıl sorun onların kaygan olması gibi vurgular öğretmeni istiyorum.
Sen bunları çeşitli jestlerle destekleyebilmek istiyorsun artık.
Yani mesela girdim sümüklü böceklerin kabukları genelde sert zannedilir ama deyip mi bu mudur? Sen bir öğretsene bunu hocam.
Hiç yapmadım. Ve şu an neler kaçırdığımı görüyorum.
Bomba 12 yıldır bomboş gözlüğü mal gibi takıyor musun hocam?
Bomboş takıyorum. Evet.
Sinan Bey, peki ben size bir şey sormak istiyorum.
Sor hocam. Seni dinlerken bak seni çok umursamıyormuşum gibi gözlüğümü siliyorum mesela.
Oyunculuk... Evet, farkındayım. Oyunculuk bu mudur? Yani bir işin kılıfını alayım, vitrinini alayım, içini boşaltayım. Çünkü maşallah bir saniyede
Oyunculuk genelde budur. İçini boşaltayım, yaptığım bambasit işe çok büyük bir iş yaptım diyeyim.
adilik, yavşaklık. Bam.
Bambasit işi ve büyük.
Benim sadece bazen şey oluyor. Ya buralarıma iz yapmış diyorum böyle.
Hocam o mudur?
<laughs> O kadar yani.
Yani optikten aldın yani yok. Ama şunu hiç yapmadım vurgulamayı. Bir lafı son. Mesela Volkan abi gözlük taksaydı kitabını yazardı. Yani onun çıkardığım vurgusu, teki e'yi. Öyle değil mi hocam?
Şey oluyor bazen. Tartışırken artık hani şunu çıkarayım ve şuraya masaj yapayım.
Adı ne oluyor?
Ha bu çok güzel ya masaj yapma.
Evet.
Yani çok zeki gibi.
Çünkü ihtiyacım da var.
Harbi şey düşün. Gideyim de götümü birazcık kaşıyım mı düşünsem bile böyle zekice bir şey düşünüyormuşsun. İmajı yaratıyor Volkan hocam.
Hocam evet, hiç gözlük kullanmadım. Güneş gözlüklerimi de kaybetmemle meşhurumdur. Yaklaşık 16 tane güneş gözlüğü kaybettim bugüne kadar. Ama güzel bu arada oturmuş.
Teşekkür ederim. Hocam görüyorum.
Yani jestler, mimikler iyi bir tespit.
Ha onlar da mı oturmuş? <laughs> Teşekkür ederim Volkan hocam.
Evet, evet, evet. Daha akademik ve hafif de varlıklı bir yerden yakalamışsın gözlüklülüğü.
Hocam ama şöyle bir şey varmış şimdi saçı şuradan toplayıp gözlük bir yara kafasına kayış mı başlıyor? <laughs> Bende de şey yok. Aynaya bakınca çünkü tam bir hayır hocam reklamcı daha Ali Taranvari bir yere mi
Biraz yaz Sinan'ı, yaz Sinan'ı diyelim. Hı?
Evet.
kayıyorum?
YouTuber falan, YouTube mu?
O bir şey sabah sıkıntı. YouTube olur da Ali Taranlara kaymayalım.
Ali Taran'ın tam şey jüri dönemi.
Ali Taran'ın mı?
Evet.
En şey zirve.
Arkadaşlar, sevgili Volkan'la ilgili şöyle bir şey fark ettim açıkçası. Meşhur bir insan, tanırsınız. İnternette falan çıkıyor sağda solda.
Yarı ünlü.
Yarı ünlü.
İnterneti üzerine yaptılar.
Semi celebrity.
Semi, Semai. Ben böyle Volkan mesela ne zaman kendiyle ilgili bir şey söylese hep Kendimde de benzer bir şey görüyorum. Mesela atıyorum diyor ki işte ben insanlardan nefret ediyorum diyor. Ben de ulan ben de nefret ediyorum diyorum içimden, tamam mı? İşte kedi alerjim var diyorsun. Aa benim de kedi alerjim var oluyor mesela filan.
Evet.
Şimdi mesela gözlük sürekli kaybetti söyledi. Ben de sürekli güneş gözlüğü kaybediyorum. Ben de 16 olmasa bile 12-13 tane kaybetmişimdir filan. Ama hep önce sen söylüyorsun Volkan. Sonra yani ardından benimki palavra olacak gibi gelmeye başladı.
Ben de demek istemiyorsun değil mi?
Demek istemiyorum, evet.
İşte bu benim çok standart bir insan olmamdan kaynaklı.
<laughs> Hayır ya, bir dakika, tam tersi oğlum. Standart değildik biz.
Çok çok seveceğin bir tüyo vereyim sana.
<laughs> Yapma bunu bana.
Burçlar. Müthiş hissedeceksin kendini. Gir. Seninle birlikte dünyadaki 400 milyon insanın daha o hafta aynı şeyi yaşayacağı bir yorum yapıyorlar. Çok hoşuna gider senin.
Ama ona yani ben inanmakta güçlük çekiyorum canım burç olayına.
Ne burcusun hocam?
İkizler.
İkizler.
Evet.
Geçen gün bir tweet vardı. Ben ikizler burcu erkeğim. Orospu çocukluğu benim için peynir ekmek yemek gibi bir şey.
Ben attım onu.
<laughs> Gibi bir tweet vardı.
Evet. Ben de filan hayır. Ne?
Ama ben yani en kötü burcun akrep burcu olduğunu zannediyordum ben. Bir akrep burcu olarak. Hep en kötü şeyler akrep burcuyla ilgili söylenir.
Ya. Sokuyor diye mi?
Bilmiyorum işte hep. Yani hayvanların en evinde, yurdunda bulunmasını istemeyeceğin hiçbir özelliği olmayan bir hayvan.
Hocam burçların zaten ama onun da bir şeyi vardır ya, tek bir silahı var. Ama övecek her şeyi buluyorsun. İsmail çok doğru söylüyor. Yani işte Oğlak bir de şey çıktı ki abi, burçlar tam bir o yalan dünyada, kurduğun yalan dünyada kendini kaybetme ortamı.
Ne?
Şöyle ki Oğlak burcuyum, tutumluyum, bilmem neyim falan filan.
Star Wars gibi falan.
Bir de yükselen siki çıktı ya abi. Ama eğlenceli. Aa, yükselen ikizler hem eğlenceli hem tutumlu hem şey falan.
<laughs>
O ben ne kadar güzelim gibi bir hal
Ya orada bir
Evet, evet.
aldı.
istatistiksel, yani şöyle bir çarpan olarak bir durum var.
Bence de.
Şimdi mesela 12 tane burç var galiba değil mi?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam 12 ay olduğu gibi.
Bir ara bir 13. çıktı falan diye bir laflar ettiler ama kim bu saatten sonra?
Kimse siklemedi. Bu saatten sonra kimse burcunu değiştiremez.
Evet yani. Evet yani.
Ama şimdi 12'ye bölemezsin insanları. Çok fazla insan oldu. Yükselenle çarpınca 12 ile hani 144'te falan ulaşabiliyorsun.
Şimdi kaçırdıkları olursa diye şey ekliyorlar.
Ay.
Heh, öyle öyle.
Mesela diyor ki ama abi benim şeyde de aynı zamanda da bir kararlı olmamı gerektiği. Ay burcunda da şu var, oradan da kararlılık geliyor gibi.
Onun en üst level'da şey yıldız haritası. Yani doğduğun ana bakıp tam
Evet.
İyice artık.
böyle gerçek, unik böyle tam senin şey.
Satürn'de o sırada saat kaçmışlara kadar iş şey yapıyor.
Evet ama aynı anda aynı saatte ve aynı salisede doğan insanlar bile birbiriyle hiç alakası olmayan insanlar olduğu için gezegenler ve yıldızlar aynı şekilde yani konumlarıyla ilgili dünya ile paylaştıkları hiçbir şey olmadığı için, hatta gördüğümüz birçok yıldızın orada olmama ihtimali bile olduğu için
Ha. Wow.
Yüksek ihtimal hatta.
bize ışıkları bize milyarlarca yıl sonra ulaşan birçok küçük cisimden bahsediyoruz bizim için ve yani.
Şu an evet. Ama etkileri de yeni ulaşmış olabilir.
Ama evet yani sen görüyorsan oradadır gibi bir
Ama abi o önemli değil. Biri sana şunu dediğinde Satürn de 12. evine geldi. Sen de diyorsun yani.